Merhaba arkadaşlar, bugün Akinator oynayacağız. Bir tane video çekmiştim ama yarıda kaldı. Ee, o yüzden yeni bir tane çekeceğim. Şimdi o videodaki her şeyin çoğunu şimdi de yapacağım. O videoda kendimi sormuştum, yine kendimi soracağım. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Ee, evet. Hayır. Hayır. Ay, ben kendimi tanıyordum ya. Evet. Kuzenim mi? Hayır. Evet. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Evet, hem de çok. Karakterin gizemli mi? Hayır. Karakterin yirmi yaşında mı? Hayır. Karakterin araba o ne ya? Hayır. Karakterin eski şehirde mi yaşıyor? Hayır. Hayır. Evet, bunu buldu, zaten kolaydı. Bir sürü soru sordu. O kadar soru, sor, soru sorsam ben de bilirdim. Şimdi bunu kend, kendini kendisine soracağım. Bakalım bilecek mi? Önceden denemiştim. Şimdi tekrar yapacağım. Karakterin Türk mü bilmiyorum. Evet. Romanyalı mı? Hayır. Ee, bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben seni hiç öptü mü? Hayır. Ay, yanlışlıkla bilmiyorum'a bastım. Karakterin mucize ve hayır. Yeşil mi? Hayır. Karakterin hayır. Hmm. Evet. Ay, benim benim hep şu tuşlarda elim karışıyor ya. Karakterin bekar mı? Evet herhalde. E bunu bir bunu sorarsam ben de bilirim. Ben miyim diye soruyor. Ee, herhalde değil. Hayır. Şu an bir takımda oynamakta mı? Hmm, hayır. Karakterin hayır. Karakterin bir çizgi çizide mi rol almakta? Bilmiyorum. Karakterin ağaçları dövdü mü? Hayır. Karakterin bir çizgi film kahramanı mı? Bilmiyorum. Karakterin bir kızı var mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Bilmiyorum. Karakterin küçük kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filme mi ait? Hayır. Bilmiyorum işte, her ne fark ederse. Hayır. Karakterini hiç televizyonda gördün mü? Hmm, evet. Karakterin Aladdin'le bir alakası var mı? Hayır. Bu karakter Arkadaşlar şimdi bu karakter lambada mı yaşıyor? Hayır. Karakterin hayır. Diriliş Ertuğrul'u bir zamanlar izliyordum ya. İzleyenler beğensin. İzleyenler abone olsun. İkisini de yapsın. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Siyahi mi? Sen hangi renksin? Mavisin. Karakterin ağzı var mı? Evet. Soru otuza gelmiş, hala kendini bilemedi ya. Karakterin hayır. Bakalım buldu mu? Aa! Nadin bin bir video izle al. Hayır, teşekkürler. Daha demin almıştım ya. Karakterin bir YouTuber mu? Şimdi bir tane daha demin bir kahraman sormuştum. Ee, Batman'i sormuştum. Batman'i bildi. Şimdi e, Demir Adam'ı soracağım. Bakalım onu bilecek mi? Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Karakterin her zaman siyah mı giyinir? Bak direkt Batman'i şey yapacak. Batman bir maske takıyor mu? Evet. Hayır. Evet. Kolay buldu. Evet. Bu zaten kolaydı yani bilmezse. O bir de fotoğrafını çok güzel koymuş. Şimdi kimi aratsam? Ben daha demin aklıma çok iyi bir fikir gelmişti. Tam onu aratacaktım. Video yarım kaldı. Neydi? Durun ben o aklıma gelsin. Bekleyin. Açacağım geri video. Evet arkadaşlar aklıma geldi. Gezegen. Gezegen sormuştum daha demin ama yarıda kalmıştı. Şimdi gezegeni soracağım ona, bakalım bilecek mi? Ama hangi gezegen olduğunu siz tahmin edin bakalım. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin sinema sayesinde mi ünlü? Hayır. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Ee, bilmiyorum. Karakterin görülmez mi? Hayır, görülür. Karakterin hayır. Ee, yok. Ee, hmm, hayır. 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 Karakterin e, gökyüzü ile bir bağlantısı var mı? E, var herhalde. Karakterin gerçek hayatta gördün mü? Hayır. Karakterin dünyayı yaratmakla mı ünlü? Tövbe estağfurullah. Bir tek Allah yaratabilir. Karakterin görünür mü? Görünür mü? Evet. Evet. Hayır.
Hayır. Karakterin geceyle bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin şu anda gezegen olduğunu biliyor ama hangi gezegen olduğunu bilmiyor. Siz yorumlara yazın. Size bir ipucu vereyim. Her zaman oyunlarda ismimi o gezegeni koyuyorum. Ee, bilmiyorum. Aa evet, büyük büyük. Çünkü uzun zamandır orada. Karakterin sarı renkli mi? Hayır. Ee, ay. Evet. Siyahi mi? Hayır. Uzun ömürlü mü? Evet. Buldu mu? Yok, o değil. Uranüs. Aa, söyledim. Uranüs gezegeni. Evet. Ama neyse. Hayır. Hayır. Karakterin bir eve sığar mı? Hayır. Hayır. Karakterin bazen kırmızı mı giyinir? Hayır. Al yine bilemedi. Muazzam. Nadine neyse. Ya bu bilemiyor ya. Sinirimi bozdu. Neyse başka bir gezegen soracağım. Neyi sorayım? Ee, yükleniyor. Ayı soracağım. Ay. Karakterin bir yürütümü mü? Hayır. Karakterin yabancı mı? Ee, hayır. Hatta bize yakın. Evet. Çok büyük. Yok, hala yaşıyor. Yok herhalde. Karakterin daha önce bir dizide ve hayır. Evet evet on yedi on yedi. Hani dizilerde falan hep ay gözüküyor ya veya filmde. Evet oynadı. Hmm, hayır. Karakterin bir maske takıyor mu? Hayır. Hayır. Hmm, hayır. Karakterin insan mı? Hmm, bak gözünü kapatmış düşünüyor. Cine bak. Karakterin ben... Hayır. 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 Oho, oho, bu, bu çok şey ya bu. on yedinci soru sordu. Bunun daha iyisi yok mu böyle? Karakterin iki gözü var mı? Yok. Gerçek hayatta gördün mü? Ee, ayı mı? Evet, her gün görüyorum. Evet. Ama bak biraz. Evet. Hayır. Karakterin saçı rasta mı? Arkadaşlar şimdi biz neyi soruyorduk? Ee, daha demin bir müzik sesi şey diye telefondu. Neyse şimdi devam edelim. Karakterin saçı rasta mı? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Ay derse. Aa, çok şükür bu kolaydı çünkü bak arkanda bile ne var. Başka ne sorayım, yorumlara yazın. Bir dahaki videoda. Aa, bakın tebrikler, Aki ödülünün gümüş altının kazandınız. dört yüz G Z.